TRT ekranlarından herkese merhaba. Ekranları başında bizleri izleyen tüm izleyicilerimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz. Değerli izleyenler, Türkiye'ye yatırım yolculuğumuzun bugünkü durağı olan Denizli Beydilli'deyiz. Denizli Beydilli'de restoran işletmeciliği yapan Gülten Hanım'la bir araya geleceğiz. Kendisinin hem Avrupa mazisini hem de Türkiye'deki edinimlerini bizlerle paylaşmasını rica edeceğiz. Hülasayı kelam, dolu dolu bir program bizleri bekliyor. Keyifli seyirler diliyorum. Ben Yasir Yanılmaz, Türkiye yatırım yolculuğumuz başlıyor. Buyursunlar efendim. Gülten Hanım merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz Yasin Bey.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Çok şükür bir sıkıntımız yok. <laughs>
Süper. Öncelikle tabii Denizli ilimizdeyiz.
Evet,
Beydilli'de Işıklı Gölü'nün hemen kenarındayız.
evet.
Muhteşem bir manzara, muhteşem bir atmosferde bizleri misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Biz de hoş geldiniz derim tekrardan.
Hoş bulduk. Gülden Hanım, öncesinde sizi bir tanıyalım. Gülden Hanım kimdir? Nerede doğdu? Nerede büyüdü? Nerede yetişti? Eğitim hayatını nerede geçirdi? Biraz bahsetmek ister misiniz?
Şimdi Çevril'de dünyaya geldim ben. Olumsuz şartlarla İzmir'e gittik. Baba oradan İzmir'den Almanya'ya gitti mecburen.
Kaç yılında gitti?
1972'de babam Almanya'ya gitti. 72'de gittikten sonra 77'de de geldi. Ondan sonra bizi de yanına götürdü Almanya'ya.
Ne yapıyordu Almanya'da babanız?
İnşaat işçisiydi. Zaten Türkiye'de de inşaat işçisiydim.
Aha.
Almanya'ya da inşaat işçisi olarak gitti. Orada okudum ben aynı zamanda. Sonra çok sevdiğimiz bir esnaf vardı, pazarcı esnaf vardı. Onun yanında böyle ufak ufak onlara yardım etmeye başladım. Orada okulu bitirdikten sonra tekrar Türkiye'ye döndüm.
Peki Türkiye'ye yolculuğunuz kaç yılında gerçekleşti?
83'te. İşte, evet.
83'te Türkiye'ye dönüş yaptınız.
Hı hı.
Döndükten sonra neler yaptınız Türkiye'de?
Türkiye'de belli bir süre evde çalışmaya çalıştım. Baktık gördük olmuyor. Ondan sonra Çevir'le ayakkabı mağazası açtık. Yaklaşık bir 30 yıllık.
Üretim, imalat yoktu ama değil mi? Satış vardı.
Hayır, sadece satış. Yani sürekli fuarlara gezdik, koşturmacayla güzel bir başarı elde ettim.
Peki bir de evladınız var.
Evet, evet.
Evladınızdan bir de geliniz var bildiğim kadarıyla.
Aynen. Onlar da Çevir'de çalışıyorlar.
İşte gelinim otel işletiyor. Ondan sonra oğlum da kayınbabasının benzin istasyonlarını işletiyorlar.
Hı hı.
Onlar da öyle koşuşturuyorlar.
Ayakkabı satışından, perakende satışından sonra restoran kısmına geçiş süreci nasıl oldu?
Hı hı.
Nereden aklınıza geldi? Neden böyle bir yatırım yapma ihtiyacı hissettiniz?
Şimdi bir gezmeye çıktıydık. Burasının konumu benim çok hoşuma gitti. Konum olarak o kadar güzel, o kadar bakirdin ki hiç kimsecikler yok.
Evet.
Aldık. Ondan sonra ne yapalım, ne yapalım, böyle küçük bir yer mi yapalım derken TKDK girdi devreye. Baktık, projelerini inceledik.
Hı.
Ondan sonra sağ olsun onlar çok destek oldular. TKDK müdürü dedi ki ya Gülten Hanım dedi, imzayı at da yapma sen şu işi dedi. Son güne <laughs> dosyayı çekmeye gittim.
Hı.
Ya dedi imzayı at yine yapma dedi. Ondan sonra imzayı attık, yine biz sallanıyoruz. Acaba yapabilir miyiz, yapamaz mıyız? Bir de insanlar bizi çok korkutuyorlar. İşte TKDK şöyle inceliyor, böyle yapıyor. Sıkıntı yaşarsın, ödemeyi vermez, o kadar ödenek yapacaksın, yatırım yapıyorsun diye.
TKDK yatırımda sistem şöyle mi çalışıyor? Siz harcamayı yapıyorsunuz.
Evet. Aynen.
Daha sonra ben bu harcamayı yaptım diye delillendiriyorsunuz.
Evet.
TKDK size yaptığınız harcamayı geri iade ediyor.
Tabii, tabii, tabii.
Peki nasıl bir teşvik aldınız TKDK'dan?
Çok güzel bir teşvik aldık biz. %60'ını TKDK verdi, %40'ını biz karşıladık.
Hmm.
%60 teşvik aldık o zaman için biz.
Muazzam bir teşvik.
Diğer türlü kendi imkanlarımla yapamazdım bu şekilde.
Yurt dışından gelen iş insanlarımız Türkiye'de şirketleşmek istediğinde şöyle bir durumla karşılaşabiliyorlar. Sıfırdan bir şirket mi kuralım yoksa hala hazırda bir şirketle işbirliği yaparak hatta oturmuş bir işletmeyi satın alarak mı işimizi burada yürütelim? Bunun genel bir cevabı, bir patent çözümü maalesef yok. Münferit olaya göre değerlendirmekte fayda var. Siz eğer ürününüze, hizmetinize güveniyorsanız ve benzer sektörde faaliyet veren bir şirket tespit ettiyseniz Türkiye'de, bu şirketle bir joint venture anlamında işbirliği yapabilirsiniz. Şirketle birleşme, devralma sürecine girerek direkt şirketi, hisselerini devralabilirsiniz ya da şirketin mal varlığını tümünü devralabilirsiniz. Ya da 0 kilometre bir şirket kurarak kendi çabanızla Greenfield Investment dediğimiz şekilde şirketleşebilirsiniz. Eğer bir şirketi satın almayı, devralmayı düşünüyorsanız mutlaka şirketin bir röntgenin çekilmesini biz öneriyoruz. Bu ne demek? Bu şirketin bir hukuki inceleme sürecinden geçirilmesi, bir due diligence'in yapılması hem hukuki yönden hem mali yönden. Sonuçta bir taşınmaz ya da bir araç satın almak istediğinizde de şirketi, aracı bir inceletiyorsunuz, bir sıkıntısı, ayıbı, kusuru, hasarı var mı diye. Aynısı şirketler için de geçerli.
Şirketin ihtilafları var mı, sözleşmeleri nedir, personelle durumu nedir? Bunları profesyonel, deneyimli bir ekip tarafından inceletip bir rapor hazırlanıyor ve bu rapor neticesinde genelde satış bedeli belirleniyor. Ya da şirketi almaktan da vazgeçebiliyorsunuz eğer sıkıntılar gördüğünüzde. Yani böyle bir inceleme sürecinin yapılmasını biz tavsiye ediyoruz. Ya da diğer alternatif dediğim gibi siz sıfırdan bir şirket kurarak her şeyi sıfırdan inşa ederek, personelinizi de sıfırdan istihdam ederek kendi çabanızla Türkiye'de ticari faaliyete başlayabilirsiniz.
Peki şimdi restoranımızın bulunduğu lokasyon Çivrili ilçesindeyiz.
Evet.
Müşteri aksınız nedir?
Burası 125 kilometre.
125 kilometre mesafede denizden kalkıp insanlar geliyorlar mı buraya?
Hı hı. Çok rahat geliyor. Biz 6 yıldır bu işletmeyi devam ettiriyoruz. 6 yıldır çok güzel bir müşteri kitlemiz oldu. Mesela Uşak müşterimiz var bizim, Isparta müşterimiz var. Dinar zaten fix bizde, Sandıklı var.
Birçok alternatif var ama sizi ayrıcalıklı kılan şey ne? Sizi diğerlerinden ayıran nokta nedir?
Ya şimdi ilk önce verdiğimiz hizmet, yani mutlaka kaliteli bir hizmet verirseniz müşteriler de zaten kaliteli yemek yemek için geliyor. Ortam güzel olması lazım. Onun yanında ben yani ne giymediğim ayakkabıyı giydiririm müşteriye, ne de yemediğim yemeği de müşteriye yediririm. İlk önce benim beğenmem lazım.
Özellikle burada insanlar ne yemeye gelirler?
Özellikle balık. Şimdi bizim gölden tuttuğumuz balıklar, yani sazan, dişli turna balığı dediğimiz balıklar.
Bunlardan herhangi bir Işıklı Gölü'ne özel balık var mı? Sadece burada olan balık.
Tabii turna buraya has bir balık. Yani
Buraya özel bir turna çeşidi çıkıyor diyelim.
tabii.
Hatta turna balığının şöyle bir özelliği var diyebiliyorum. Balıkları da yiyerek besleniyor göl içerisinde, değil mi?
Aynen etobur bir balık.
Etobur bir balık. Peki balık çeşitlerinin haricinde başka?
Köftemiz oluyor, antrikot oluyor, saç kavurma oluyor. Ondan sonra sabahları serpme kahvaltı veriyoruz. Yani meze çeşitimiz çok güzel.
Tabii balıkla beraber meze olmazsa olmaz.
Meze çeşitimiz de güzel.
Bir de Ege bölgesinin mezesi de zeytinyağlıları da ayrı yere konumlanır, değil mi?
Evet, evet, evet.
<laughs>
Ege'de yaşadığım için çok iyi bilirim o kültürü. Çünkü çocukluğum benim İzmir'de de geçti.
Peki yemeklerin yapımında sizin rolünüz var mı yoksa destek alıyor musunuz?
Tabii. Yok yok, benim rolüm.
Elimiz lezzetli midir yani Gülten Hanım?
Aynen. Mutfağın hepsi bana <laughs> hakim.
Öyle mi? Balığı, eti, antrikotu, köftesi, mezesi hepsinde varız diyorsun.
Hepsi, hepsi, hepsi.
Maşallah, süper.
Hepsinde varız.
Peki Gülten Hanım, burası 2019 yılında faaliyete girdi.
Evet.
2019 yılında faaliyete girerken TKDK destekleriyle kadın girişimci olarak TKDK'dan destek aldınız.
Aynen. Tabii. Hı hı.
Yani şöyle bir mesaj vermek gerekirse değerli izleyenler, TKDK teşviklerinde olduğu gibi aslında hayatımızın her alanında olduğu gibi evrensel ahlaki değerlere uygun işimizi yaparsak teşviği alamama gibi durum söz konusu olmuyor.
Evet. Hı hı. Hayır, hayır.
Özellikle kadın girişimcilerimize ne tavsiye edersiniz?
Bayanlarımız korkak olmasın. En büyük şeyim o. Cesaretli olsunlar. Yılmasınlar.
Yani erkekler bir çalışıyorsa kadınlar iki çalışacak. 2 2 daha 4 yani. Yani kadınlar daha fazla mücadele etmek zorunda. Başarmak için o gerekli.
Eyvallah. Peki bakalım bu mücadelenin neticesinde nasıl bir sonuç ortaya çıkmış? Buraya nasıl bir yatırım gelmiş?
Evet.
Müşterilere ne kalitede hizmetler veriliyor? Gülten Hanım bahsettiği turnaları, yemekleri ve <laughs> muhteşem coğrafyayı gelin değerli izleyenler hep beraber gezelim. Bakalım bizi neler bekliyor. Evet Gülten Hanım, gerçekten çok şirin, çok güzel bir alan oluşturmuşsunuz.
Sağ olun.
Çocuklu ailelerin çok rahat istifade edebileceği bir konum olmuş, yerleşke olmuş.
Evet, evet.
Muazzam bir göl manzarası, yeşilliğin altında.
Hı hı.
Kaç metrelik bir alan üzerinde kurulu yapımız?
Evet. Burası 3000 metrekarelik bir yer.
3 dönüm üzerinde kurulu.
Evet.
Restoranımız var içerisinde.
Evet.
Restoran kaç metrekare?
153 katlı. Zemin 150 metrekare.
Peki aynı anda kaç müşteriye hitap ediyor?
150 müşteriye çok rahat hizmet verebiliyoruz.
Yani 150 müşteri geldiği zaman aynı anda çok kaliteli bir hizmet alıp evlerine tok karnına dönme imkanına sahip olacaklar, değil mi?
Hı. Aynı anda evet. Tabii. Evet, aynen, aynen.
Peki. Siz burada müşterilerinize bu güzel iklimi, güzel manzarayı da sunuyorsunuz.
Evet.
Ve beraberinde açık havada da hizmet vereceğiniz çok güzel rekreasyon alanları da oluşturmuşsunuz.
Tabii. Hı hı.
Biraz da onlardan bahsedelim mi?
Genelde şurası çocuk oyun alanı olarak yapıldı. Çocuklar güzel çimlerin üzerinde oynuyor. Gerekirse salıncağa biniyorlar, top oynuyorlar.
Bir kere en önemli kısmı o, değil mi?
Evet, doğal.
Yani çocuklarımızın çimlerle, toprakla bir araya gelebiliyor olması muazzam bir nimet.
Tabii, tabii, tabii. Tabii çok rahat oynuyorlar, gülüyorlar. Ondan sonra meyvelerimiz olduğu zaman şeftali kopartıyor, kayısı kopartıyor. Onları yiyebiliyor çocuk.
Hangi ağaçlarımız var burada? Hangi meyve?
Şeftalimiz var, kayısımız var, vişnesi, kirazı, hepsi üzümüne kadar her şeyimiz var.
Maşallah. Çok güzel. <laughs> Yani gelen misafirlerinize müsaade ediyorsunuz değil mi?
Tabii, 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 tabii.
Koparmalarını, almalarını vesaire müsaade ediyorsunuz.
Geçen yıl o kadar çok şeftali oldu ki herkes poşetlerle götürdü.
Peki. Şeftali de ne güzel bir meyvedir ama ya, değil mi?
Evet, evet.
Bu bölgede şeftali tabii iklim de uygun.
Aynen, aynen.
Şeftali. Kışın nasıl geçiyor?
Kışın biraz daha sakiniz ama
İklim nasıl kışın?
çok fazla soğuk değil.
Ege bölgemiz.
Göl yakın oldu.
Yani kar zaten yok.
Ha, göl yakın olduğu için güzel bir iklim var.
Hı hı.
Yani sıkıntısız.
Buralarda bitki ekiyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii fasulyeler ekildi işte.
Peki siz buradaki ikram ettiğiniz yeşillikler
Hepsi buradan, bahçemizden.
hepsi kendi bahçenizden çıkan.
Tabii tabii şu anda marulumuz, soğanımız hepsi bahçeden tazecik.
Öyle mi?
Tabii tabii salatalarımız filan
Süper. O zaman şey diyebilir miyiz? Gene çocuklu aileler için söyleyebiliriz bunu. %100 organik.
%100. Her zaman için, her zaman için.
Ürünlerin tamamı. Balıklarımız gölden, otlarımız yerden, <laughs> meyvelerimiz de ağaçtan.
Neden? Evet. <laughs> Meyvelerimiz ağaçtan. Aynen, aynen.
Süper, çok güzel.
Vişnemiz olmaya başladı bu sene. Geçen sene de oldu ama azdın. Reçel yaptık onu. Bu sene, evet bu sene çok fazla vişne var.
Vişnelerimizi vermeye başlamış.
Ve güzel bir reçel yapacağız.
Siz tabii biz hep etten, balıktan vesaire bahsettik ama burada kahvaltı konsepti de var dediniz değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Kahvaltımız var, tavuklarımız var.
Baksanıza vişnelerimiz.
Tavuklarımızın yumurtalarını da müşterilere sunum yapıyoruz. Fazla olunca da alıp götürüyorlar. O da
Yani günümüz tabiriyle organik her şeyi servis ediyorsunuz.
tabii, tabii. Evet.
Kahvaltısı, eti, balığı.
Evet.
Balık zaten gölden, meyvelerimiz buradan, tereyağımız köylerden.
Buradan. Evet, domates biberimiz bahçeden veriyoruz.
Yöredeki insanlar kahvaltıya meraklı mıdır?
Evet, keyifli.
Severler mi? Mesela doğu bölgesinde kahvaltı daha ihtişamlıdır, daha böyle insanlar yoğunluk gösterir.
Orası daha farklı da bizim Ege bölgesi daha farklı.
Buraya özel ne var kahvaltılıklarda?
Mesela bizim sürekli yaptığımız kendi reçellerimiz var. Özel tereyağı yaptırtıyoruz köylüye. Ondan sonra yumurtalar zaten kendi tavuklarımızın yumurtası. Onlar tabii tavuklarımız da bizden.
Ha, tavuklar da sizin. Daha ne? <laughs> Çok güzel.
<laughs>
Ama hepsi bir tarafa, manzara da bir tarafa değil mi?
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Buyursunlar.
Hı hı.
Bütün ürünlerin hepsinde bir anne eli değmiş gibi oluyor.
Ya elimizden geldiği kadar.
Zatı şahanelerinizin sayesinde.
<laughs> Sağ olun.
Organik ürün, organik ürün diye herkes bir talep içerisindedir ama aslında beklenilen şey annelerin yaptığı yemekler, anne yemekleri.
Evet.
Annelerimizin elinde aldığınız lezzeti siz burada diğer müşterilerinize sunmuş oluyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Peki ihtiyacınızı giderecek kadar kaç tane tavuğunuz var burada?
Sonra. Şimdi şu anda az tavuğumuz, 25 tane bir tavuğumuz var.
Günlük 25 yumurta çıkıyor mu?
Hemen hemen 20'sini alıyoruz.
Öyle mi oluyor? Ben çok sisteme hakim değilim de nasıl oluyor?
Ha, 20'sini alıyoruz.
<laughs> Ha.
20 tanesini alıyoruz. Kazlarımız var işte. Onu da bu sene kışın keseriz herhalde <laughs> yılbaşında.
<laughs> Yılbaşına doğru kazların ömrünün sonuna doğru geliyoruz.
<laughs> Evet. Evet, evet.
Peki buyursunlar, şöyle yukarı doğru çıkalım. Tabii aynı zamanda siz işletmenize yatırım yapmaya da devam ediyorsunuz.
Tabii, tabii, tabii. Devam ediyoruz. İşte böyle.
Restoranımızın içi böyle.
Evet.
Burada kaç masamız var şu anda?
Ortalama 10 masamız var.
Daha çok burası tercih ediliyor mu yoksa?
Tabii kışın burası çok güzel oluyor, keyifli oluyor.
Yazın da biraz rüzgar da oluyor ama rüzgarı engellemek için de buraya gelinir mi?
Yazın genelde dışarısı, teras daha keyifli.
Öyle mi?
Evet.
Şöyle güzel muhteşem bir şömine alanımız var.
Evet, evet. Onu da kışın yakıyoruz sürekli. Harika oluyor. Odunlu zaten. Gerçek odun.
Bunlar buradaki ormanda çıkarılan odunlar.
Evet.
Meşe mi oluyor bunlar acaba ya?
Evet. Yok o söğüt.
Söğüt mü?
Evet, söğüt.
Söğüt güzel yanar mı? <laughs>
Yanar, yanar. Yanar.
Güzel.
Şimdi neler yapıyorduk burada?
Konserve yapıyoruz biz. Reçellerimiz zaten kendi reçellerimiz. Ondan sonra domates sosları yapıyoruz.
Hı hı.
Kendi bahçemizin lavantaları var, nanemiz var, kekiğimiz var. Bunlar domates sosu. Bu kendi bahçemizin ayvası, ayva reçelimiz. Bir tane bu reçel bir tane kaldı artık.
Ha, reçel mi o? Ha.
O elinizdeki domates sosu.
Bana nasipmiş bu.
Aha. Ondan sonra bir de çok güzel şu kahvaltılık sosumuz. Bu da zeytinyağlıdır.
Öyle mi?
Saf zeytinyağlı kahvaltılık veya makarnalara özel sos.
Zeytinyağlı. Hmm. Güzel.
Pratik oluyor. Bunlar kendi
Yumurtalarımız, buranın kendi aşağıda gördüğümüz limonatlarımız.
tavuklarımızın yumurtası. Kahvaltıda kullanıyoruz onu. Lavantalarımız var.
Bunların hepsi lavanta mı?
Bu, hayır, şu çay bu. Dağ çayı var içinde.
Çay mı?
Dağ çayı var.
Öyle mi?
Ondan sonra nane var. Kışın içmek için onu özel hazırlıyoruz.
Hmm.
Tek tek yaprakları ayıklanmış.
Oh.
Bu da bizim bahçenin lavantası. Bu da çok güzeldir. Kokusu kesinlikle geçmez. İlaç da yok. %100 doğal. Şöyle. 2 yılda dursa geçmez.
2 yıl. Bu turna balığımız.
Turnamız, evet. O fileto yapılıyor olduğu gibi kızgın yağda pişer. Bu da sazanımız. Gölün sazanı.
Buraya özel çıkan sazan.
Tabii tabii.
Allah maşallah bak. <laughs>
<laughs> İşte odak noktamız da bu.
Terasımız burayı buraya yapan en önemli değerlerden biri.
Evet, evet. Noktamız burası. Yok burada.
Tekne gezileri yapılıyor.
Tekne gezileri var. 1 Haziran'da başlar Nilüferleri, lotus çiçeklerini gezmeye. Türkiye'nin her yerinden gruplar geliyor. Yani.
Süper. Gerçekten manzarası da müthiş.
Evet, evet.
Yapı da çok güzel. Evet Gülten Hanım. Gerçekten muhteşem bir organizasyon kurmuşsunuz, kurgulamışsınız. Belli ki başarı da elde etmişsiniz. Öncelikle tebrik ediyorum.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Arkanızdan gelecek özellikle genç hanımlarımıza da güzel bir örnek olmuş oldu. Umarım ilgiyle izleyecekler kendileri.
Evet.
Buradan hem genç hanımlarımıza hem bu bölgede yaşayan hem de genel olarak aslında kadınlarımıza vereceğiniz bir tavsiye varsa onu da izleyicilerimize paylaşmanızı rica edeceğiz.
Ya bayanlar mücadeleci olsun. Mücadeleye devam, pes etmesinler hiçbir zaman.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz.
Ben de size çok teşekkür ederim buraya gelip bizimle bu güzel programı yaptığınız için. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, Türkiye'ye yatırım yolculuğumuzun bugünkü durağı olan Denizli ilimizdeydik. Gülten Hanım'la bir araya geldik. Kendisinin özellikle devletimizin sağlamış olduğu katkılarla hayat buldurduğu işletmesinde tüm detayları öğrenme imkanına sahip olduk. Türkiye'ye yatırım yolculuğumuz devam edecek. Lütfen bizden ayrılmayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.